Estaizu billah. ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِنَ الْاَمْرِ فَاتَّبِعْهَا وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Sadakallahul azim. Ey Habibim, biz seni şeriat yolu üzere, şeriat caddesi üzere, İslam caddesi üzere seni kıldık. Asla hevasına uyanların yoluna tabi olma. Dolayısıyla kıymetli Müslümanlar, şeriat Allah'ın ahkamıdır. Resulullah'ın hadisi şerifleridir. Ehlullah'ın, müçtehitlerin hükümleridir, kurallarıdır. Allah'ım bizleri şeriatı anlamaya ve yaşamaya muvaffak kılsın. Umuma emrolundu etmekten ifşa. Şeriatı bütün insanlara anlatacaksın. Bu sır değildir. Şeriatı anlatacağız. Şeriatı öğreteceğiz arkadaşlar. Öyle medreseye giriş yapacaksınız ki, öyle bir talebe olmayı hedefleyeceksiniz ki, benim olduğum bir yerde, benim bulunduğum bir beldede İslamiyet olarak cevapsız kalmış bir soru olamaz diyeceksiniz. Fıkıh ilminde ihtisas edeceksiniz. Hafızlık ilminde kendinizi çok güzel yetiştireceksiniz. Arapça ilminde kendinizi çok güzel yetiştireceksiniz. Çünkü ümmeti Muhammed'in inanın alimlere çok ihtiyacı var ve ileride bu ihtiyaç çok daha şiddetli olacak. Çok daha şiddetli olacak. Onun için arkadaşlar hepiniz okumaya meyledin. Okumaya başlayanlar son nefese kadar bu işi hedefleyelim. Allah'ım bizleri bu hususta muvaffak kılsın.